Kadıköy'de bir yaz akşamıydı. Saha futbola elverişliydi. Ve o kadar güzel çimler vardı ki hakem yavaş yavaş koşuyordu. Oyuncuyu yavaş yavaş uyarıyordu. İşte böyle bir akşamda Kadıköy'den herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Fenerbahçe Gaziantepspor maçıyla beraberiz. Taraftarlar ekrana geliyor. Fenerbahçeli taraftarlar. Şimdi Antepli taraftarlar ekrana geldi. Oyuncular şu an çıktı. Seremoniler. Müthiş bir akşam. Çok güzel bir hava var Kadıköy'de. Futbola elverişli. Girişte de açıkladığım gibi. Şimdi futbolcular planlarını yapıyorlar. Bakıyoruz. Fenerbahçe marşı çalıyor. Kadrolar ekranlarımızda. Fenerbahçe kadrosu. Yıldızlarımız var. Şimdi Gaziantepspor kadrosu çıktı. Kalede Batuhan Şen, Ertuğrul Ersoy, Emircan Artan, Alexandru Maxim. Şimdi santra yapılacak ve maç başlayacak. Van Dijk görüntüdeydi. Santra'yı Fenerbahçe yapıyor ve maç başlıyor. Fred. Van Dijk'a verdi. Van Dijk, Declan Rice, Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Cengiz Ünder topu aldı, ortaya verdi. Declan Rice, Declan Rice, Hakan Çalhanoğlu Fred'e verdi. Fred, Jack topu aldı. Jack sağ kanatta. Bakıyoruz. Ortasını yaptı, bir kafa, kaleci kurtarıyor. Antepsporlar uzaklaştırıyor. Gaziantepsporlular uzaklaştırdı. Fenerbahçe'de kaldı tekrar top. Fenerbahçe tekrar bir atak yapıyor. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder sağ kanattan kaleci kurtarıyor. Batuhan Şen. Şimdi top tekrar Fenerbahçelilere geldi. Dzeko, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder ortaya baktı. Dzeko yetişemedi. Kaleci araya girdi ve topu kontrol ediyor. Şimdi Antepspor'da Max Gradel. Max Gradel.
İki kişi zor tutuyor Max Gradel'ı. Ortaya verdi Alexandru Maxim vuruyor, dışarı gitti. Sert vurdu Alexandru Maxim. Top az farkla dışarı gidiyor. Pozisyonun tekrarı tekrar ekrana geldi. İşte bir şut. Top seke seke dışarı gitti. Tekrar Gaziantepspor atağı. Tekrar Maxim. Maxim vurdu. Bu sefer sol taraftan dışarı gidiyor top. İnanılmaz geldi Gaziantepspor. Kadıköy'de, Kadıköy deplasmanında. Bakıyoruz. Az farkla dışarı gitti top. Şimdi ileriye doğru Milan topu aldı. Fenerbahçe savunmada Alphonso Davies, Fred, Hakan topu aldı. Declan Rice, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder bir orta yaptı. Ters bir kafa. Top kornere gidiyor. Korner kullanıldı. Jack Grealish vurdu. Üstten out'a gidiyor. Üstten out'a gitti. Çok heyecanlı bir maç sayın seyirciler. Bakıyoruz. Kafayı böyle vuruyor ve top dışarı gidiyor. Şimdi kale vuruşunu kullandı Batuhan. İleriye doğru Van Dijk kafayı vuramadı. Maxim topu aldı. Max Gradel ve bir faul bekletmeden kullandı. Şimdi Ömür Ömürcan Artan topu kaptırıyor. Topu kaptırdı. Alphonso Davies. Alphonso Davies Fenerbahçe'nin yeni yıldızı. Bayern Münih'ten geldi. Şimdi Fred. Fred üstten bir top. Havadan bir top. Alphonso Davies. Alphonso Davies kendi gitti. Pas vermedi. Etrafa bakmadan gidiyor. Şutunu vurdu ve gol! Fenerbahçe Kadıköy'de Alphonso Davies'in golüyle bir sıfır öne geçiyor. Mükemmel bir gol. Tek başına sol kanattan geldi. Bir bek oyuncusu kendisi ve bitiriciliğiyle kaleciyi orada mağlup ediyor ve golü atıyor. Çok güzel bir gol. İşte tekrar izliyoruz golün tekrarını. Alphonso Davies tek başına geldi. Orada bir müdahale oldu ama düşmedi. Tekrar topu sahip oldu ve şutunu vuruyor. Tekrar izliyoruz. Farklı açılardan kaleci kamerası. İşte burada bir müdahale geldi ama düşmedi ve tekrar vuruyor. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Şimdi tekrar santrayı yaptı Gaziantepspor. Papi. Şimdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu döndü. Pasını verdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder sağ kanatta bir çalım. Sol ayağıyla bir orta, kafa ve kaleci kurtardı. Dzeko vurdu. Kaleci ayaklarıyla kurtardı. Tekrar Cengiz Ünder ortayı yaptı. Bir faul oldu.
Bekletmeden kullandı Cengiz Ünder ama savunma araya giriyor. Van Dijk kafayı vurdu şimdi. Gaziantepspor'larda kaldı top ve ilk yarıyı hakem bitirdi. İlk yarı Alphonso Davies'in kırkıncı dakikada attığı golle Fenerbahçe bir sıfır önde şu an rakibi karşısında. İkinci yarı başladı şimdi. Gaziantepspor ikinci yarıya başladı. Papi, Ertuğrul Ersoy. Tekrar Papi'de top. Ajeti'ye. Savunma karşıladı Fenerbahçe'de. Van Dijk, Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder. Pasını verdi Dzeko. Tekrar Hakan'da kaldı top. Jack Grealish sol kanattan geliyor. İçeriye Hakan Çalhanoğlu'nu verdi. O da Cengiz Ünder'e verdi. Vuruş! Top dışarı gidiyor. Top dışarı gitti. Az farkla pozisyonun tekrarını izliyoruz. Jack Grealish içeriye verdi. Hakan Çalhanoğlu tekrar Cengiz Ünder ve top dışarı gidiyor. Şimdi Antepspor atağı izliyoruz. Kabasakal, Melih Kazak, Kabasakal, Ajeti, Markovic, Lazar Markovic, Maxim, Ajeti, Maxim vurdu. Livakovic kurtarıyor. Livakovic mükemmel kurtardı. İşte böyle bir pozisyon. Çok güzel döndü, vurdu. Ve Livakovic kornere çeldi topu. Şimdi korner kullanılacak. Alexandru Maxim içeriye baktı. Ortasını yaptı. Kafayla karşıladı Fenerbahçe savunması. Orada bir faul var. Hakem faul var dedi. Faulü Fenerbahçe lehine veriyor. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder oradan çıkamadı rakibini. Şimdi rakibinden tekrar topu aldı. Müthiş bir mücadele var. Marko Jovcevic. Max Gradel'a. Max Gradel yetişebilecek mi? Max Gradel yetişti. Ortasını yaptı. Livakovic kayarak çıkardı. Fred kafayı vurdu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Çekiyorlar. Evet, şimdi taç atışı Fenerbahçe'de Declan Rice. Ryan Kent girdi oyuna. Ryan Kent yerde kaldı. Faul dedi hakem. Hakem faul işaretini gösterdi. Düdüğünü çaldı. Ertuğrul Ersoy'u uyarıyor. İşte pozisyon tekrar ekrana geldi. yüzde yüz bir faul. Şimdi tekrar Fenerbahçe atağı. Michy Batshuayi oyuna girdi. Szymański girdi. Szymański. Szymański ortada pasını verdi. İrfan Kahveci. İrfan Kahveci bakıyor. Rakibinden sıyrılamadı. Papi topu aldı. Melih Kabasakal ve maç bitiyor. Kadıköy'de Fenerbahçe işi bitiriyor. Üst üste üç galibiyet alıyor. dokuz puana ulaşıyor Fenerbahçe. Alphonso Davies'in ilk yarıdaki golüyle, mükemmel golüyle bir sıfır yeniyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.